Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Artık buradan devam edeceğiz derslere. Buradan canlı dersler de yapacağız. Arada tabii Instagram'ı da kullanacağız ama burada daha kalıcı olacağı için artık buradan devam etmeye karar verdim. Kısa videolarımız olacak. Onlar on beşer dakikalık, yirmi dakikalık. Buradan bana hareketleri yaptıktan sonra istediğiniz gibi yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Ve ilerleyen zamanlarda birbirimizi geliştirerek, şimdi bu ilk video olduğu için belki hatalar, kusurlar olabilir. Kusura bakmayın o yüzden. Şimdi öncelikle karın egzersizleriyle başlayacağız bu ilk videomuzda. Sonrasında geliştireceğiz. Herkesin seviyesine uygun egzersizler yapacağız. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye gibi. Biraz zorlaştıracağız, biraz hafifleştireceğiz. Stretchingler ağırlıklı olacak. Umarım beğenirsiniz, keyif alırsınız. Sizler için hazırladım. Şimdi hemen başlayalım istiyorum ben.